Evet, İsmet İnönü Müzesi'ne geldik. Burası İsmet İnönü'nün bir dönem yaşamını sürdürdüğü evdi. Şimdi müze haline çevrilmiş. Ve Heybeliada'ya geldiğinizde kesinlikle ziyaret etmeniz gereken bir yer. Buranın anlatımını ben yapmayacağım çünkü buranın harika bir rehberi var. Aynur Hanım. Birazdan onun ağzından bu güzel evi, bu güzel müzeyi ve İsmet İnönü'yü çok detaylı bir şekilde dinleyeceğiz. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, içeri giriyoruz.
Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar Aynur Hanım, nasılsınız?
Efendim çok mersi efendim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz.
Biz de aynı şekilde efendim. Lütfen önden buyurun. Ben de eşlik ediyorum.
Buyurun. Evet.
Efendim iyi tatiller.
Bu güzel müzeye, güzel eve giriyoruz.
Çok sağ olun. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Efendim çok teşekkür ederiz. İyi tatiller, iyi geziler diliyorum.
Şöyle girişe bir bakalım.
Efendim ilk girişimiz avludur. Evin arka bahçe tarafına ve müzenin ilk girişine açılır. Paşa'nın çok güzel bir büstü bizi karşılar. Usta heykeltıraş Mehmet İnci'nin eseridir. Tarihte en kıymetli İnönü büstlerinden birisidir. Çünkü çok başarılı bir kalıp. Ve de ilk kat, en önemli katta bulunmaktayız. Salon ve yemek bölümü, önemli belgelere imza attığı çalışma odası ve mutfak bölümünü de kapsar. Biraz da bilgi vermek isterim efendim. Sene 1934'te İsmet Paşa bu evi Ulu Önderimiz ile beraber ortak bütçelerini katarak Konstantin Mavromatis isimli bir Rum Ortodoks adalı beyefendiden satın alırlar. Aslında kökü çok eski bir Rum köşküdür. Temelinin ise gerçek yaşı 1890'lardır. İçeride 34'ten kalan orijinal parçaları görmekteyiz. Sadece bazı kılıflar. O da aslına sadık kalınarak kaplamadır. Ve manevi değerleri tartışmasız çok yüksektir. Çünkü bütün gördüklerimiz Ulu Önderimizin ev hediyeleridir. Atatürk'ten çok izler bulunmakta. Yemek yedikleri porselen takımlardan tutalım, onlar dahi Ulu Önderimizin zevkidir. Kahve içtikleri fincanlara kadar kendi yaşanmışlıkları. Eşiyle son kahve içtiği fincanlar. Halılar antikadır. Mankenlerde kimi 70, kimi 80 küsür yıllık kostümler Mevhibe Hanım ile ikisinin. Bu salonda oturup oynadığı satranç setinin taşlarını görmekteyiz efendim. Tarihte İsmet Paşa bilinir, tutkundur satranca. Anekdotlarımıza göre son dönemlerinde onu bir ziyaretinde rahmetli Bülent Ecevit ile oynamışlar karşılıklı bu iki koltukta. Ecevit ve Rahşan Hanım burada çok bulunmuşlar. Manevi oğulları gibidir aynı zamanda.
Akşamları bu bölümde dinlediği 1950'den kalan, belki daha da eskilere dayanan çok kıymetli antika bir radyo. Artık antikacılarda bile temin edemeyeceğimiz bir parçadır. Antikacılar da bizzat buraya gelip tasdik etmişlerdir bu bilgiyi. Telefon çok sonraki senelerde. Sanki her an kapı çalıp da geleceklermiş gibi evde müthiş bir koruma hakimdir. Fakat ilk iki kat için geçerlidir efendim bu koruma. Ev müzeye dönüştürüldükten sonra mecburi bir iki husus haricinde eşyaların duruş şekilleri dahi aynıdır, sadık kalınılmış. Yapı bir Rum mimarisi olduğundan tavanları çok yüksektir. Önemli özelliktir Rum evlerinde en az 3 küsür yükseklikte ahşap tavanlar, kabartmalar 1920 Bay Mavromatis'tendir. Eski Rum kaynaklarında köşkü halen Mavromatis Köşkü diye geçer. Efendim mutfakta yerdeki taşlar hakiki çinidir. O dönem ada Rumlarında eşitliği simgeler. Çok zengin bir Rum'un şatafatlı köşküne girdiğimizde bu taşlar karşımıza çıkar. Mütevazi bir Rum'un evinde de. Ziyaretçinin dikkatini çeken en ilginç parça su tulumbasıdır. Bizim kültürümüzde bahçelerimizdedir tulumbalarımız. Ama ada Rum evlerinde evin içerisindedir. Çünkü evin altı çok derin bir su sarnıcıdır. Sarnıç dediğimizde haklı olarak ziyaretçinin aklına Bizans gelir. Heybeliada Rumları Bizans Ortodoksları olduğundan evler genelde mahzen ve sarnıçlıdır. Efendim Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinden sonra özerklik tanıdığı ataları Doğu Roma İmparatorluğu'na uzanan Rumlardır. Aslında adanın gerçek sahipleridir, mübadelede ayrılırlar. Adanın tepesinde Ruhban Okulu, Papaz Okulu diye de geçer. Bu söylediğimin en büyük kanıtıdır. Şu detaya da dikkat çekmek isterim. Servis kapısı. Paşanın eşi kalabalık davetlerde özellikle paşalar, senatörler akşam yemekte toplandılar ise mutfakta hazırlıklar yapılır. Bu kapının kanadı penceresi açılarak bu kapı kapatılır. Salona açılan gizli kapıdan görevliye yemekler gönderilir. Kaideler böyledir.
Abi doğru.
Hanımefendi bu toplantıda görünmemeli. Çünkü yemek toplantısı aslında bir semboldür. Masada askeri sırlar, devlet meselesi tartışmaktalar. O dönemin askeri nizamına göre karısının bile işitmemesi gerekir bu konuşmaları. Efendim bu durumdan da anlayacağımız üzere evde çok ciddi toplantılar, askeri görüşmeler tertip edilmiş. Gizli bir karargah gibi diyebiliriz. Muhteşem anekdotlara sahip bir evdir. Ama baktığımızda genel maksat hastalıktır. Atatürk ilk İsmet Paşa'yı 1924'te tedavi için göndermiştir buraya. Aslında İsmet Paşa hiç gelmek istememiş, Atatürk'ün zorlaması ile gelmiş. Fakat bu zorlama sonra tarihin seyrini değiştirir. Çünkü Atatürk bu durumu gerçekleştirmeseymiş efendim, o dönemin doktorlarının da kesin teşhisidir, İsmet Paşa 40 yaşında vefat edebilirmiş.
O dönemlerde ciddi bir verem pandemisi hakim Türkiye genelinde ve henüz tedavisi yok. Heybeliada tıpta da kanıtlıdır. Akciğer üzerine buranın havası çok kıymetlidir. O yüzden Ulu Önderimiz gelip adanın arka cephesine Verem Sanatoryum Hastanesi'ni yaptırmıştır. İsmet Paşa 1924'ten vefatı 73'e kadar. Yarım asırlık bir zaman diliminden bahsetmekteyiz. Çok uzun bir zaman. Fakat dönem dönem ihtiyaca ve duruma göre gelip gittiği evdir. Tedavi, istirahat ve yazlık maksatları için ailece kullandıkları evdir. Bu söylediğim hususlar buzdağının görünen kısmıdır. Baktığımızda ana maksat hastalık için olsa da ilerleyen dönemlerde ev gizli bir karargah gibidir. Ulu Önderimiz ve İsmet Paşa'nın hiç bilinmeyen yönleri, şu an belki de günümüzle bile ilintili olan aldıkları kararlar, yaptıkları toplantılar yer alır evin bünyesinde, bu salonda ve bu çalışma odasında. Ev böyle kullanılmaya çok müsait bir evdir efendim, çünkü ada gibi izole bir bölgededir. Özellikle 1924'lerin adası daha ıssızdır, ulaşım daha sıkıntılıdır. Evde attığımız adım büyük bir tarihtir. Fakat çalışma odasının yeri daha bir büyük, daha bir ayrıdır tabii ki. Çünkü çok önemli isimlerle oturulmuş efendim bu odada. Atatürk'ün İnönü'den de eski arkadaşları. Tarihe yön veren milli mücadele kahramanları. Özet olarak isimleri saymak isterim. Hüseyin Rauf Orbay. Efendim Mareşallerin Mareşali Fevzi Çakmak Paşa, Doğu Cephesi kahramanı Kazım Karabekir Paşa, Celal Bayar, Cemal Gürsel, Cevdet Sunay hep asker kökenli reisi cumhurlar ve bir bilgiye göre Halide Edip Adıvar'ın kocası doktor ve yazar Adnan Bey, belki de Halide Edip de. Tarihte şu yönden de çok önemli bir çatının altında bulunmaktayız. İsmet Paşa Atatürk tarafından tekrar başbakan tayin edilip 1925'te Şeyh Said ayaklanmasına bu evden gider. Buradan Ankara. Ankara'dan en kızgın bölge Tunceli'ye geçer. Muş'tan doğru ilerler. Ayaklanmayı alnının akıyla bastırır. Efendim bu da şu manaya gelir. İnönü'nün buradan hazırlanıp gitmesi ve bazı konuşmaların bu evde tertip edilmesi. Fethi Okyar. Diğer olmazsa olmaz dönemin kilit isimleri Ali Fuat Cebesoy ve Refet Bele buraya gelmişler, iştirak etmişler anlamındadır. Çünkü onlar o toplantıdalar. Tarihte bunu net bir şekilde bilmekteyiz. Efendim dilerseniz üst kata da çıkalım. Üst katta da orijinal mobilyalar var. Efendim yukarıya çıkarken Paşa'nın Heybeliada resimlerine baktığımızda bilen konuklarım çok iyi bilirler. Tarihte İsmet Paşa'nın denize çivileme atlayışları çok meşhurdur. İnönü atlayışı olarak büyük ün yapmıştır. Sadık Bey plajı ve de Değirmenburnu şu anda da Heybeliada'nın önemli yerleridir.
Resimlerin çekildiği yerler. Ve dönemin koşullarına göre çok başarılı kareler efendim. Adnan Menderes Demokrat Parti dönemini daha fazla kapsar birçok resim. İsmet Paşa'nın en bol geldiği dönemdir. Çünkü 12 yıllık reis-i cumhurluğu bitmiştir. Artık ana muhalefettedir. Yarı emekli gibidir. Fakat asker kökenli insanlar oldukları için ve siyasette oldukları için nereye giderlerse gitsinler tabii siyaset onlarla beraber gider. CHP'lilerle toplantılar ve zaman zaman yabancı heyet bile kabul edip ağırlamış İsmet Paşa bu evde. Efendim, orta kata geldiğimizde çocuklarının ve kendisinin yatak odalarını görürüz. İlk karşımıza çıkan oda rahmetli Ömer ve Erdal Beylerin odasıdır. Tarihte en çok bildiğimiz çocuğu Erdal Bey. Uzun yıllar gözümüzün önündeydi, siyasetteydi. Vekaleten başbakanlık vazifesinde bile bulundu. Bu evde, bu adada en büyük geçmişe sahip olan çocuğudur. Çünkü Erdal Bey bu adaya damattır aynı zamanda. Paşa'nın gelini Sevinç Hanımefendi adalı bir ailenin kızı olduğu için nişan töreni dahi burada tertip edilmiş. Efendim, acı tatlı birçok olaya tanıklık etmiş bir evdir. Ama takdir edersiniz ki daha çok hüzünlerle dolu bir evdir. Erdal ve Ömer Beylerin ilgi duyduğu, okudukları kitaplar karşımızda. Çok kıymetli eserler Fransızcadır. Fransa'dan gelmiş orijinal kaynaklardır. Karşımızdaki bazı kaynaklar şu an Fransız liselerinde ders kitabı olarak okutulur. O nitelikteler çünkü düz bir Fransızca ile kaleme alınmamışlar. Edebi antik Fransızca, Osmanlıca eski Türkçemiz gibi çok ağır bir gramerdir. Dolayısıyla kelime hazineleri çok geniştir. Ve ben yüksek müsaadenizle burada bir bilgi sunmak istiyorum ki ben inisiyatif kullanıyorum. Hanımefendi Özden İnönü Toker'den de izin aldım. Normalde müzelerde eserlere dokunmak yasaktır. Ben konuğumuzun Fransızcası varsa ve vakti de varsa bir kütüphane tadında içeriye girip kitapları efendim konuklarıma tetkik ettiriyorum. Tabii özellikle Fransız lisesinde okuyan çocukların ödevlerinde de çok katkı sağlıyor bu durum.
Çok çok güzel.
Sizin aracılığınızla efendim bu bilgiyi de ben kıymetli konuklarıma ve sizlere sunmak istiyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim. Eşi Mevhibe Hanım ile kendi ebeveyn odası. Hanımefendinin el emeği iki kostümünü görürüz. Hanımefendi enstitü mezunu olduğundan genelde kendi tasarlar ve dikermiş kostümlerini. Kendi işlediği seccadesi, yastık kılıfları, kırlentler. Yerde 80 küsür yıllık dokuma bir kilim. Paşa'nın son kötü günlerinde istirahat buyurur iken giydiği röptüşambır ve pijama. 66'dan sonra 61'de tekrar başbakan edilir 65'e kadar ve 66'dan sonra sağlığı yine bir düşüşe geçer.
Hanımefendinin parfüm şişelerinden, pijamasından tutalım, elbise fırçalarına kadar sabah yeni kalkıp gitmişler gibi bir oda ile karşı karşıyayız. Köşede duran vitrin bizi savaşlara, cephelere götürür efendim. İnönü'nün yanında cephelerde de kullandığı bazı şahsi parçalar. Yolculuk cep satrancı. Ulu önderimizin de eli değmiştir. Atatürk ve İnönü'nün yanında seviyor kelimesi az kalır, tutkunlar satranca tarihte bilinir. Piposu, sigaralıkları satrancın altında gümüş kaplama bir yazı takımı görmekteyiz. O takım ile ne mektup ne telgraflar ne önemli belgelerin altına imzalar atılmıştır. İnönü ilk Lozan görüşmelerine gittiğinde takım Lozan görüşmelerine gider. Kaldığı otelden Ulu Önderimize ve dönemin Başbakanı Hüseyin Rauf Orbay'a çektiği telgraflar. Bu evden Cemal Gürsel Beyefendi'ye yazdığı mektuplar. Efendim Ocak 1921 1. İnönü. Nisan 1921 2. İnönü değil aslında. Kaynaklarda böyle geçtiği için ben de konuklarıma böyle hitap ediyorum. Aslında Mart ayında düşmanı temizlemiştir bölgeden İsmet Paşa. 1922 Afyon Kocatepeler Büyük Taarruz Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa Mustafa Kemal'in yanında. Özet olarak efendim takımlar konuşsalar bize neler anlatırlar. Muhteşem eserlerdir.
Aynen öyle, aynen.
Özden İnönü Toker, hayatta kalan tek evladı. Ünlü gazetecimiz Paşa'nın damadı rahmetli Metin Bey'in eşi efendim. Metin Toker çok kıymetli bir gazeteciydi. Damat kimliğinin yanı sıra senatörlük ve gazetecilik kimlikleriyle de köşkte toplantılarda çok bulunmuştur. Keza Heybeliadalıdır. Küçük bir kız çocuğu iken efendim Özden Hanım, Paşa'nın annesi Cevriye Hanımefendi ile birlikte babaanne torun işte köşedeki pembe odada kalmışlar. Yaşlı babaanne de onlarla birlikte evin demirbaşıdır. 1959'da vefat etmiştir. Müthiş izleri, anıları, yaşanmışlığı var evde. Seccadesi dahi ayak ucunda ilk günkü gibi durur. El emeği göz nurudur. Dolaplar antika bakımından müzenin en ağır antikaları, her bir santimetresi el işçiliği sanattır. Özel sedef kakmaları ile bezenmişler. Şu an 92 yaşında olan Özden Hanımefendi'nin çocukluk kıyafetleri bile yepyeni karşımızda. Banyo bölümü birkaç hususun dışında bizim kültürümüzü yansıtmaz. Çünkü neticede bir Rum köşkündeyiz. Çok fazla batı izleri karşımızda. Efendim musluk başları bataryalara varana kadar Fransız antikadır. Küvet, lavabolar hep Fransız modeldir. Tabi o tarihlerde takdir edersiniz ki şiddetli bir Fransız rüzgarı esmekte. Tanzimat'tan sonra özellikle Rönesans etkileri hakim. Tabi Bay Mavromatis'in zevkidir gördüğümüz banyo. Her evinin banyosunda muhakkak bir tane tartı mevcuttur. Çünkü İsmet Paşa önemli bir diyabet hastasıdır. Haftalık rapor verilir.
Son zamanlarında ne kadar kötü olduğunu, ne kadar ağır olduğunu banyodaki tertipten ziyaretçilerimiz anlar. Küvetten kalkarken tutunma borusu ve tepesinde acil durum butonunu görürüz. Bir şey olduğunda çalıp evin her yerinden duyulması için efendim. Evde tünel gibi birbirine açılan çok kapı vardır. Aslında İsmet Paşa'nın odasına geçiş sağlayan ebeveyn kapıları odadan banyoya, banyodan odaya geçişi sağlar, kolaylık sağlar. Yine Rum mimarisinin çok önemli özelliklerindendir. İç içe geçen kapılar. Ve de efendim üst katta tarih anlatan masalar var. Kısaca o masaları da göstermek istiyorum. İlk iki kat gerçekten yaşar. Kendi anıları vardır. Çatı katında büyük bir toplantı masası varmış. O masa ne yazık ki günümüze kadar gelememiş. Bir de hanımefendinin kuyruklu piyanosu. Paşanın eşi Mevhibe Hanım çok güzel piyano çalarmış. İdil Biret Sunakan köşke gelen ziyaretçiler arasında. Fakat o piyanoyu amirlerim Ankara'ya göndermek zorunda kalmışlar efendim. Ben kısaca bu masaları da göstermek istiyorum. Aileyle alakalı bilgiler veren masalar, Atatürk ve İnönü kronolojisi ve Lozan Barış Antlaşması ile alakalı bilgiler veren masalar efendim gerçekten çok önemli bilgiler. Bahsettiğim toplantı masasının bulunduğu salondayız efendim şu an. Atatürk ve İnönü kronolojisi masalarımızı yerleştirdik. Ve de merdivenlerden çıktığımızda ilk göbek kısımda hanımefendinin kuyruklu piyanosu durmaktaymış tabii o dönemler için. Ne yazık ki Ankara'ya göndermek zorunda kaldık o piyanoyu.
Ankara'da nerede şu anda?
Ankara'da Pembe Köşk'te efendim. Asıl ikametgahında vefat ettiği ev Özden İnönü Toker yaşatıyor şu an orayı. Orası da müze olarak gezilir. Lozan Antlaşması ile alakalı bilgiler veren masalarımız ve aynı zamanda efendim çocuklar için oyun masalarımız da var. İlkokul gezileri için oyun masalarımız. Miniklerimiz burada eğlenirken öğreniyorlar aynı zamanda. Çok kapsamlı oyun masaları. Bir bilgisayara bağlıdır.
Hı hı. Çok güzel. Aynur Hanım, çok özel bir mekanda çok özel bilgiler verdiniz. Çok güzel anlattınız bize. Bize yaşattınız burayı.
Efendim, çok teşekkür ediyorum efendim. Ben de sizleri tekrar gördüğüme çok sevindim, çok mutlu oldum.
Ayaklarınıza sağlık. Her zaman beklerim kıymetli ziyaretçilerimi.
Teşekkür ederiz.
Her daim buradayım.
Sizin de ağzınıza sağlık. Çok güzel anlattınız her zamanki gibi. İnönü ailesi adına ve Türk milleti adına size çok teşekkür ediyoruz.
Efendim ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok zarifsiniz. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere efendim.
Ayaklarınıza sağlık efendim. Görüşmek üzere.
Herkesi de buraya bekliyoruz.
Herkesi buraya bekliyorum efendim.
Tabii ki inşallah.
Bütün kıymetli ziyaretçilerimi çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.